Cahil Ertem! Oo, çok kritik.
Benim şampiyonluk oranım Fenerbahçe %55. Ben Fenerbahçe'nin şampiyon olacağına inanıyorum.
Eyvah.
%30 Beşiktaş, %15 Galatasaray. Sezon başında da söylemiştim. Fenerbahçe yönetimiyle, futbolcusuyla, teknik direktörüyle ki kalırsa Vitor Pereira. Ben Fenerbahçe'nin şampiyon olacağına inanıyorum. Bu benim görüşüm, benim yorumum. Benden sonra kim geliyor arkadaşlar? Daha doğrusu bu orana ne diyorsunuz? Ahmet Hocam siz ekrandasınız, ne diyeceksiniz? %99'a %1 mi? Neyse geleceğiz ona da. Bu orana ne diyorsunuz hocam?
Saçma.
Ben totem diyorum.
Komedi.
Ben de totem diyorum.
Komedi. Yani manası olmayan bir şey.
Ertem. Ertem Şener'in totemi diyorum ben de Ertem'cim. Totem yapmışsın. Biz bunu Fenerbahçeliler yemeyiz. Totem yapmışsın. Senin büyük büyük oranı Beşiktaş'a verdiğini kalben biliyorum ben.
Ne yapsam yaranamıyorum. Şuradan kuş geçse, bak kuş geçse ağzımla tutsam Abdülkerim abiye ve Fenerbahçelilere yaranamıyoruz efendim. %55 olsun. Bütün Fenerbahçelilere buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Ahmet Çakar'ın, benimki gelsin, benimki gelsin. %35 Galatasaray, %35 Beşiktaş, %30 Fenerbahçe'de ben dedim. %35 Galatasaray, %35 Beşiktaş, %30.
Burada bile ince ince bir eyyam var biliyor musun?
Eyyam Spor, Eyyam Spor.
Böyle hani
Hepiniz Eyyam. Öğlenleyin beni aradığınızda Deniz beni aradı. Öğlen aradı, öğlen. Öğlen dedim ben. Daha bu maçı kazanmadan söyledim ben.
Değerlendirmelerinizi sonra yapın. Ben de öğlen söyledim Sinan abi.
Biz de zaman söyledik.
Öğlen, öğlen.
Biz de öğlen söyledik.
Bu ne biz de biz
Neyse 35-35 nedir abi?
Ahmet Çakar'ın
Bakkal hesabı yapmasınız ya.
ben Beşiktaş Galatasaray derbisine bırakıyorum.
gönlümüze göre olsa %100 Fenerbahçe yazarım.
<coughs> Ertem Şener'inki gelsin. Sevgili seyirciler, bizim tahminimiz %33 Galatasaray, %33 Beşiktaş, %33
Tam Ertem. Tam Ertem tahmini.
Ben bunu söylemese kimin
Fenerbahçe.
Tam Ertem, tam Ertem, tam
yaptığını hemen bulurdum.
Bravo Ertem.
Ertem, tam Ertem, tam Ertem.
Bravo Ertem. Bir nerede %01?
O bende hocam.
Hocam şu resmi kapatsam var ya Ertem'in resmini. Bunu kim yapmıştır sen Türkiye'de?
Ertem. Bu bir Ertem.
Hemen Ertem Şener derim ben, biliyor musun?
Bu abi Türkiye'de
Ertem küresidir.
He?
hayır Türkiye'de sıva oranları bu.
Oo! Hocam boya sezonu da başladı biliyor musun?
Saçladı tabii.
Nalburlar falan dolu.
Rasim ayıp ediyorsun ama.
Yani %33
Nalburlar.
Ben sana böyle mi davranıyorum?
sıvacı ham maddesi.
Abi ben seninle ilgili demedim ya. Ya bir dakika sakın. Sadece aklıma geldi.
Erol Evgin'e salla ona demedin.
Bugün nalburdan, bugün
Bana salla bana demedin.
Ya Ertem, Ertem hiç utanmadın
nalburdan boya aldım, aklıma geldi.
Özür dilerim nalburlardan.
böyle yapmak.
Nalburlar canımdır.
33.3, 33.3, ha şu var. 33 33 dersen, üzerine çizgi çizersen sonsuza dek o yüze gidiyor. Lan çok başarılı biliyor musun?
Vallahi.
Ne şiş yanıyor, ne kebap yeniyor, ne Galatasaray yanıyor, ne Beşiktaş yanıyor, ne Fener ayağa kalkıyor.
Ne kebap yani.
Çok dengeli, tam
Koy koy koy.
Bakayım Sinan abi.
sana yakışan, tarafsız bir spor moderatörüne yakışan bir şey.
Evet.
Oran bu biliyor musun? Tebrik ederim seni.
Hocam bunu görmesen resmi, bu tahmini Türkiye'de bir ünlü yaptı desen kim derdin?
Bir Şansal Büyüka, iki Ertem.
Ya hocam duruyorsun duruyorsun ya.
Harbiden ayıp ya.
Niye şans arabayı ya?
Vallahi ayıp ya. Tamam, konuyu değiştirdim. Al ekrandan abi.
Bir şey demedim ki ben
Al bunu.
Seyircisi çok akıllı.
Bakın.
Bir de bu oranlar güzel de herkesi eleştiriyorsun. Seninki nerede? Sen bir bakayım sen.
Ertem bir şey söyleyeceğim. Apo, Ertem'e gelmeden çok kısa bir şey. Arkadaşlar.
Ertem'inki belli ya. 25
Hocam,
Hayır hayır.
25 25 25.
Ertem tam bir eyyam fotoğrafı.
Arkadaşlar Galatasaray'la ilgili çok da net bir şey söyleyeceğim. Bakın.
Gideceğim biliyorum.
Tamam biz buradan bazı şeyleri anlatıyoruz, konuşuyoruz ama Galatasaray'da çok büyük bir maddi sıkıntı var.
Neyse, buradan gideceğim.
Evet.
Neden var biliyor musunuz? Geçen seneki hocanın dediği gibi vurdum duymaz boş transferler Galatasaray'ın
Korkunç. Montevideo.
kasasını tamamıyla boşalttı. Galatasaray'ın Var, var.
Beşiktaş'ta yok mu?
Beşiktaş'ta var ama Bak, bir dakika dur, bak, dur.
Daha önce ceza aldı ya. Daha önce ceza aldı Beşiktaş ya. UEFA'dan.
Bak, bir dakika Apocuğum. Beşiktaş'ta değil.
Uyarı aldı.
Dur. Bak Galatasaray geçen sene son vuruşu yaptı. Oldu dördü taktım dedi. Harcadı. Kasayı boşalttı. Yaptı. Bak dinle. Geçen sene nasıl Fenerbahçe transfer yapmadı Aziz Yıldırım?
Mahvettiler ya.
Devre arası bir transfer yapsa belki şampiyon olacaktı. Bu sene ne yaptı? Para geldi yaptı. Beşiktaş ne yapıyor? Beşiktaş da ne diyor biliyor musun? Benim bu sene mutlaka yapmam lazım diyor.
Doğru.
Şampiyon olmam lazım diyor. Olamazsam diyor. Olamazsam ben de sıkıntı yaşarım. Beşiktaş da maddi olarak geçen sene Galatasaray'ın bu seneki düştüğü maddi duruma düşebilir.
Duruma düşer.
Seninkini görelim Ertemciğim bir de.
Benimki Galatasaray %25, Fenerbahçe %25, Beşiktaş %25, Trabzonspor %25.
Aa, Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın.
Aferin Ertem.
Henüz
Bravo.
Hocam, hocam,
Tam bir Ertem Şener
Ya bir şey söyleyeyim sana.
hocam, Allah'a ısmarladık.
klasiği.
Allah'a ısmarladık.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Program kısa sürdü.
Tam bir Ertem Şener
Ben artık burada oturmam.
Yani eyyam olur da yani
klasiği.
Böyle olur mu ya?
Trabzonspor'la örneğin Fenerbahçe'nin <laughs> şampiyonluk şansı aynı diyorsun ya.
Eyyam Spor hocam bu.
Buradan şu çıkar. Ya futboldan bir habersin. Böyle bir şey asla yok.
Değil ya, deli gibi top oynuyor ya.
En kralı bize. Ya da inanılmaz. Hani o lafı kullanmak istemiyorum.
Hangi laf hocam?
Hani
Ne o?
Oo, deme hocam dur ya yapma.
o lafı kullanmak istemiyorum.
Arkadaşımızın da bir haysiyeti var, onuru var.
Ya bu ayıp bir şey ya. Bunu
Yapar, sıva
Sıvacı.
yapmayın bunu ya. Ya bunu siyasetçiler bile yapmıyor şunu ya.
yapar, yeter artık Ahmet Çakar.
Yatardık Ahmet Çakar.
Hocam bir tekrar bakalım.
Ya bu 25, 25, 25. Ne demek?
Hocam sıvacılık mıdır bu?
Sezon sonunda inşallah bunu gösteririm ama haklı çıkan ben olacağım.
Evet ne olacak? Dördü birden. Evet.
Sezon sonunda haklı çıkan ben olacağım.
Nasıl
Nasıl dört takım aynı.
Ha, ben sen
Sezon sonunda haklı çıkan ben olacağım ama.
Ama
Sıfır risk.
Hayır, Fenerbahçe şampiyon olamazsa bak.
Rasim'in dediği olursa.
Fenerbahçe şampiyon olamazsa Trabzonspor'la değerleri aynı zaten. Ben söyleyeceğim %25 o, %25 o.
Evet. Yalnız Fenerbahçe
Matematik olarak.